В моем магазине все дешево, купи мои слезы за 200 рублей. Там целый отдел.
Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar. Hayırlı günler. Bugün SILENTDEATH'ESC ile birlikte bir klan maçı atacağız. Hepinize iyi seyirler. Evet, iz bırakanlar.
Plant and explode the bomb.
Mid koştum, beni vurdu mesela.
Tamam.
Abi kısaya bomba atıyorum.
Mid yaralı. At kısaya bombayı.
Yemedi.
Uzun döndüm ben.
Kısa gidiyorum.
Salar mı?
Fıçılarda.
Kısa yakın.
Vuracağım onu abi, bir dakika.
Canım bir anıyla.
Sarı galiba.
Buddy joined your channel.
Pit bomba.
Dönüyorum. Canım çok az.
Sağ side var. Helal.
Helal.
Birisi short'ta.
Evet, birisi midde.
Mermim yok.
Short geliyor. Short geliyor. Last short galiba.
Uzun döndüm.
Kursan.
Ya tamam.
Yok yok, uzun benim. Kursanıza Serkan abi, kur.
Bomb planted.
Bomba attı site.
5 canım var. Göstermeden oynayın.
Benim de çok az canım.
70.
Tamam, gösterme abi. Gösterme. Gösterme. Ben geçince söyleyeceğim. Beni vurursa çıkarsınız. Bu kadar.
Helal be.
Gladio win. Plant and explode the bomb.
Uzun oynayın. Ben arkalamaya çalışacağım. Abi çok ses geliyor İsmail senden ya. Çok ses.
B1.
Aynen, fazla ses var.
B2.
Okey.
Traktörün yaklaştı.
Kısa yakın. Ya abi yine. Kısa 2.
İki canım var. Canım yoktu zaten.
Neredesin?
Pitte şu an.
Pit'teyim.
İsmail siste olabilir adam.
Bitti misin?
Aynen abi, pitte.
Oda düzenlemesi yapıldı.
Site var mı?
Görmedim.
Ama olması lazım.
Traktör şeye gidiyor, uzuna gidiyor. Zoom tutuyor şu anda. Davullara.
Yalan, yalan, bu yalan.
Ali gelmiyor mu Ali?
Bilmiyorum ki abi.
Abi. Traktör önü varsa bana söyleyin.
Tamam.
Kısa bir şu bomba ölmüyor ya.
B2.
Buddy left your channel.
Var mı traktör önü?
Kısa iki tane bomba yedi.
Romanda var abi. Arkasında da değil. Önün.
Kısa açıldı iki tane. Ya yine kısa öldüm ya. Uf. Kısa kaçtı geriye.
Site 7 bomba.
Rampa dikkat.
Nerede var?
Elektrik direğinde.
Odaya giriş yapıldı.
B geliyor.
O da.
Buddy joined your channel.
Burak hemen odaya gir abi.
Klan 2, o da 760.
Title. Abi benim infom verir misiniz ya, ses gelmez size.
Video çekiyoruz Burak.
Okey abi.
Hakaret eden bir klan vardı onlar.
Uzun aldım.
Slim değil.
Silent değil mi?
Aynen.
Eşek kadar adamlar küfür ediyor da şerefsizler.
Abi bir saniye.
Onlar.
İnfosunu var mı? İnfosu var mı?
Site var. Bir tane kısa
Birisi şortta.
Kırmızı var. Kırmızı var.
Site mavisinde Ali.
Abi siz oraya smoke niye girmediniz ki?
Abi giremedim ben ya.
Abi birisini ben de şey gelmezem mi kısaya?
Çağlar adam nerede duruyor biliyor musun? Traktör romanda.
Nerede?
Traktör romanda duruyor. Arkasında değil, tam önünde.
Tamam.
Dışında.
Abi smoke atın o zaman, görmesin.
Tamam atacağım şimdi.
Dedi mi kısa?
Traktör arkası.
7 iki tane. Kısa açılıyor.
Flashladılar. Öldü.
Kısa öldü.
Helal.
Bir daha var.
Abi kısa birisi de olması lazım ya.
Traktör arkası bombamı yedi.
Kısa yürü Mehmet.
Site var.
Site'da.
Yürü tamam, çok iyi. Arka bende çok iyi.
Mid.
Nasıl bomba atacak kesin.
Bomba atacak.
Mehmet'e attı bombayı.
Helal. Ya yine öldüm ya. 5 asist ne demek abi?
Biri sizi dürttü.
Koşsana be Burak.
Ya, sniper kaldı
Ah be geçti geçti geçti. Bir dakika.
B1.
2 2 bir daha geçti.
geldi.
Okey.
Ha, yakın.
Yakın var aynen. İki tane yakın. İki yakın.
Kısa var.
Traktör arkası var.
Biri çok yakın. Helal. Biri de uzun. Sniper.
L'de.
Kısa. Ya yeter artık ya. Can 13 abi kısanın.
L'de.
Hala hala.
Zeytin olabilir. Birisi daha var.
Ya o nasıl pik ya?
Nerede?
Alt tünel.
Alt tünel değil ya. Şey kısa başına doğru geliyordu. 10 canı var.
Helal.
Öldü. Kısa var. Bak bu vurduğum B'deydi tamam mı? Mid olabilir. Öyle.
Çok kötü oynadım pardon ya.
Helal helal, sıkıntı yok. Alacağız inşallah.
İsmin neydi?
İsmail.
Sniper mı oynuyorsun?
Mehmet B koş, B koş, B koş.
Tamam abi.
Tamam.
Direkt mi gireyim?
Direkt gir, bombanı atacağım.
Kısa koşuyorum abi, bomba.
Tamam.
B2.
Kapı yedi Mehmet. 5 canı var, gir.
Tight bombası atacağım B'ye.
B2 canı 1. Birisi site.
Giremedik, giremedik, giremedik B'ye. Abi B gidiyorduk ki.
L öldü.
Fıçı, fıçı.
Attı biri.
Zeytinliğe gitti. Fıçı geliyor yine.
Ninja tarafı. Short'a da gidiyor.
Oğlum traktör önü varmış ya.
Abi bak.
Onu görmedim ben.
Şahin'in canı 1. Uzun saçlının canı 1.
Zula win.
Beyler B dedik. 3 kişi A'da öldünüz.
Plant and explode the bomb.
Bak sağdan geçsene İsmail.
Ben sadece Mehmet gidecek sandım, pardon.
Sağdan geç.
Mehmet B koş deyince.
Ben bir koştum be.
Burak attım bombanı.
B1. Smoke geldi sonra.
İki geçiyor.
Kapı yedi Burak, kapı yedi.
Kısa bomba yemedi.
Mavideymiş. Ah, tamam. B'de.
Gelin B'ye. Dönün.
Kısa öldü.
Kursana Ersen.
Mid.
Ya nasıl 50 ya?
City.
Bir tane daha geçti, iki tane.
Buddy joined your channel.
Bomb planted.
Oraya yat Ersen. Yat oraya. Kırağa yat.
Tamam 40 can şey. Erkek karakter.
Tünel bizden mi? Tamam tünel kal abi. Tünel kal. Koşma artık abi. Kapı bende, kırık sende Ersel. Gösterme kırığı.
Kırıkta biri var.
Tamam var.
Şok.
Tünel.
Şey geliyor.
Helalsin abi.
Helal.
Kaç kaç?
4-3.
4.
İhtiyaç varsa gelebilirim. Yoksa gelmem.
Ben yine B'ye koştum.
Şu an yok abi.
Yok yok, ihtiyaç yok.
B'ye yakınız aslında.
<laughs> Abi beni çağırın da ben pikliyorum ya.
Yok yok, yemezler B'yi onlar bir daha. Bombanı atmıyorum ha.
Tamam.
B2.
Biri yaralı, ben vurdum.
Çabuk geçiyorlar ya.
Mehmet kısaya bir bomba at.
Abi şu an ben B'deyim.
Okey.
Ha, havuz havuz havuz.
Traktör arkası, traktör arkası.
Dönelim mi Burak?
Akın
Aa canı 20. Trade'im alın abi B tek.
39 can. Öldü.
Öldü.
Nerede?
Traktör arkası dedi biri ama.
Öldü öldü.
Evet site'daydı bilmiyorum.
City var.
B boş, gir
Nereye gidiyoruz beyler?
B boş.
B'ye gir, B'ye gir, B'ye gir.
Dönmen lazım hemen İsmail.
Mid dönmüş olabilir bilmiyorum.
Geliyor.
Buddy left your channel.
Kapı dikkat abi. Tamam ölmüş.
Ah be, 14 canı var.
Elektrik direkt.
Elektrik direği açıkta. Elektrik direği şu an. 14 canı var.
Bir saniye bekle. A boş.
Tamam, 14 canı var oradaki.
Ölme İsmail.
Elektrik direği.
Helal.
Helalsin be abi. Bunlar bizde ya hadi.
<laughs> Beni hep B'de oturuyor fark ettin misin abi?
Koşayım mı?
<laughs> Koştum.
B2.
Ölmezse.
Yok yok.
Ha, hile diyor.
Bitti.
<laughs> Mehmet onu vur Mehmet.
B'ye gelecek misiniz?
Helal, A boş.
Öldü öldü.
A'dayız.
L'de adam. L'de var bak A'da.
Biri 60 kapıda. Bir tane A var abi.
Tamam gösterme, gösterme. Eli garantileyin.
L boş.
A diyorum B.
Tamam.
Eli garantileyin.
Açığa kurdum bombayı.
Site'ı boşaldın abi.
10 canım var. Uzuna kaçtım.
Tamam sen uzuna yat.
Uzun. Ha bizim adam.
Eli garantileyin abi.
Geliyor.
Canlarınız az, şey yapmasın.
Short 1.
Uzun geldi.
Uzun geldi, uzun geldi.
Çok iyi. Kısa geldi bu da. Mehmet gösterme. Gösterme Mehmet. Mehmet gösterme Mehmet.
Hallederim abi, sıkıntı yok.
Half time.
Kısa atıyorum.
İsmail nereye bakıyorsun?
Adam bana hile dedi ya lan.
Ben uzuna bakıyorum ama.
Evet arkadaşlar, yani bazı
Short atsana.
Tamam, ben
arkadaşları görüyorsunuz. Hani oynamayı bilmezler, adama böyle hile derler. Alttan da gördünüz yani.
Abi kısa geliyor.
Uzun bomba attı bir tane. Uzun öldü.
Kalabalık.
Uzun çıktı smoke.
Kısa başı 2.
Yakın bir tane.
Abi sen de pikleyeceğim.
Çağlar abi istersen sen kaç.
Attım Burak destek bombanı.
Double. Cami yanı. Yardım.
Uzun yakın.
Geldim Burak abi.
Koştum. Koştum, yardıma geldim.
Uzuna ben de geldim.
Tamam ben varım ben.
Geçti mi?
Uzun geçti, uzun geçti.
Yok geçmedi, görmedim yani.
Yok hayır şey geçti. Double door geçti.
Aynen double.
Bunların hepsi double door mu?
Hayır birisi orada. Öldü o, tamam. Başka bilmiyorum.
Bir şey de var. Şahram da oradaydı ama.
Oynamış olabilir mi?
Traktör önü. Öldü.
B'dedir o zaman. Bir tanesi T-Base'den döndü çünkü.
Aynen.
O zaman adam B'de.
Otodur o zaman ya.
Cami yanı 30 can. Helal.
Öldü.
Gladio win.
Artık oynayalım ya. Bunlarla bu kadar round yeter.
Bir short daha at.
Secure the bomb.
Atıyorum abi.
Tekli bombası olan da arkası.
Abi Dediler.
6-4 yeniyoruz. Çağlar abi hile dediler.
Bana da öyle demişler. Hadi yenin de sonra de ki YouTube'dan videomuzu izlemeyi unutmayın.
<laughs>
Kısa geldi.
Öldü.
Smoke 1 smoke.
Mehmet
Çöp bomba yedi.
Pit var.
Çöp bombasını attım. Yedi, öldü.
Evet. Uzun var mı?
Uzun varmış.
Öldü, öldü.
Helal, helal, helal.
Var.
Çok iyisiniz beyler. Güzel.
Double bunlar galiba.
Tünele dikkat edin.
Double door'da adam olabilir bir tane daha.
Bizde
Abi, oto olabilir.
Tamam, onlar şey olabilir. Yatıp kötürüm olabilirler yani.
Base var, base var, base var.
Öldü bir tane daha. Double door.
Çok iyisin.
Gladio win.
Helal be.
Mesela bende sis yok ona göre.
<laughs>
Secure the bomb
Şey yap Mehmetciğim, bir kısa daha atan ya da atma ya, atma.
Tamam abi. Sıkıntı yok.
Double door bunlar yatıyor ya. Double door arkası bomba atayım bakayım neler oluyor.
Vallahi neler oluyor izlemek istiyorum.
Kısa seri geliyor.
Gelsin.
Başı yedi.
Çöp yedi.
Kısa başı kalabalık.
Kısa
Gel. Ben de.
Bombanız varsa kısa başı at.
Mid var.
Tamam, Uzun bende.
Xbox.
Uzun, uzun bende.
Vallahi Kapıdan öldüm. Kısa geldi.
Öldü bir.
Var.
Kısa yap, uzun bende.
Pit var.
Tamam, uzun bende.
Bir daha var. Kısa başı tarafı.
Tamam, saldım sana.
Kısa başı tarafı.
Evet bu arkadaşlar bu maç yaptığımız arkadaşlar bizim klandan çok kişiye küfür etmiş.
Traktör arkası galiba.
İzmet Gebe de küfür etmiş. Şu an bana yazıyor.
Helal abi.
Bu maçta oynamam lazım diyor.
Öldü abi.
Ah, ulan nasıl çaldı?
Ama gerek yok. Biz gereğini yapıyoruz zaten.
Secure the bomb site.
İsmail kimse bizden geçemez İsmail.
Tabii abi.
Bizi
Uzun geçilmez şu anda.
Aynen.
kısa çıkmayalım abi.
Olabilir abi. Dikkat edin.
Helal lan
abi.
Lan.
Uzun yedi abi. Double.
Helal lan bravo abi. Adam oyuncu ya.
Kendi base'i de var.
Üstüne boş.
Helal abi.
Hayda. Nerede bu? Oto olabilir.
TK gitti be. <laughs>
Ya olur böyle şeyler ya. Alıştık artık.
Mehmet short atar mısın?
Atalım abi. Evet arkadaşlar.
Ben en sondayım abi. Bir şeyler yapmak lazım.
Bu maçı izle. Eyvah. Çıkamadım.
Adamı tutuyor.
Bu maçı izlesinler. Bir daha kimlerle
Kısa kalabalık var.
Double door yedi abi.
Base'de yatıyor hala. Yazık kafana. Çöp var. Top mid bomba atılan yerde.
Uzun 2, uzun 2 ya. 20 can bir tanesi.
Mid döndü.
Traktör arkası bir tane.
Geçmiş ya.
Short geliyor. Short geldi Mehmet.
Geldi A site girdiler.
Deadpool base'deydi en son.
20 canı var abi bir tanesi.
Birine ben de vurdum ya.
O siyah saçlı galiba.
bir saniye.
Find and defuse the bomb.
Site.
Ya bombaydım ağzıma.
Traktör.
Site var.
Önün yok. Helal be abi. Traktör var.
Site bırak.
Bir tane de site var. Yanını biliyorlar.
Önemli değil. Önemli değil arkadaşlar.
Helal helal abi, güzel.
Helal abi.
Ya biz bu çoluk çocuğa maç veremeyiz.
Mehmet sen düşme, kısa şey yaptın. Biraz daha hızlı at ki.
Tamam abi.
Az önce düştün ya. Yetişemedim, vuramadım.
Ersel abi midden pikle neyse.
Gel abi.
Bana da ondan.
Ya size gerçekten acıyorum ya.
Mid'e döndüm ben.
Nereden vurdu lan?
Kısa başı, kısa başı.
Kısa başıymış ya.
Uzun bir tane daha var.
Sağlam oynayın.
Mehmet geldi yakın.
Sağlam oynayın.
Mid var.
Ya traktör arkası pit.
Güzel güzel.
Ne ara geldi bu ya? Sarıya geçti abi, sarıya geçti.
Benim canı bir.
Bir tane daha var
Bir daha var rampa.
Bir tane daha var.
abi orada bak.
Kısa başı var bir tane.
Güzel.
Helal.
A site.
Şey yapsana Mehmet, beni atma.
Tamam.
İkiniz kısa bakın, ben uzun bakın.
Tamam.
Atmadım Burak.
Ben de A oynayabilirim isterseniz.
Atmadım Burak.
At at abi, ben piklemeyeceğim.
B oynayabilirler bu el, dikkat edin.
Bana oynuyorlar. Mid'den pikliyorum diye bana oynuyorlar. Uzun yakın geliyor mu?
Bomba sis atıyor ya.
Double door arkası yedi. Ben attım bunu.
Yedi bombamı Burak.
Canım bir.
Tamam. Girmiş bile. Ses vermeden traktör.
Kısayı alsana. Kısaya al sen kısaya.
Abi bir saniye.
2 uzun.
Mid dikkat.
Bir tane üst tünel var. Ersel girecek.
3 uzun.
40-40 canı var onun.
Helal.
Yalana bak ya.
Alt tünel indi galiba.
Geldi. Smoke içi. Smoke içi. Geldi. Traktör arkası.
Ay vuramadım kısa. Canım 12.
Kısa da geliyor.
Kısa 2.
Mesela A'ya dönmen lazım.
Canı 12. Bir tane daha var kısa.
Yavaş oyna biraz İsmail.
Ya pardon, 100 can.
Helal.
Mid.
Site tutuyor.
Ver ver tünel.
Altın el.
Güzel.
Tamam
Hadi beyler. Hadi
Helal ya.
sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hadi son el alırız.
yeter artık ya.
Alır alır.
Hani
Mehmet uzun yakın gitsene. Çok seri git ama.
ben mi?
Çok seri git evet.
Tamam. Taarruzum.
Bombanı atıyorum.
Sen kısayı kapat o zaman. Ben de mid oynayayım.
Oyna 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 oyna.
Gitme abi.
Oyna. Sat, double orası sat çık geri.
Ağzıma bomba yedim.
Bombalamanız lazım, uzun kalabalık.
Uzun girdi. Birden baya fazla.
Short geliyor. Short geliyor.
Short alsana. Sen short al.
Oyna.
Smoke'la kesen adam var.
Short.
Alt tünel.
Uzun geldi.
Geldi ya smoke için.
Short var bak.
Ya nasıl abi ya? Pit.
Kısa.
Rushladı.
Niye şarjör değiştiriyor?
Abi hadi gel ya.
Beyler tutamıyorsunuz bak.
Kısa at benim hemen.
Atıyorum.
Ben tekrar mid'e geçeceğim abi. Herkes yerine gitsin.
Uzun bomba geldi. Çağlar abi sen istersen dön.
Uzun bak uzun, uzun bak uzun bak.
Alt tünel var. Alt tünel var.
Bak.
Smoke at önüme. At smoke.
Tamam mı?
Burak açılma aynen.
Info için açıldım buraya.
Uzun ses ver.
Uzun smoke attı.
Short başı, short başı.
Kısa başı var.
Helal. Gösterme.
8 canımı bıraktı ya.
Smoke 2.
Uzuna döndü kısa başı.
Uzun rushladı ya bu traktör arkası.
Mehmet dön uzun.
Uzun uzun 3 geldi. Uzun 2. Uzun 3. İkisi de site'da.
Abi.
Site var 2 tane. Ha, 3 tane. Lastik.
B var bir tane. Bomba atıyor.
Sarı kutu.
Evet.
Güzel verdi.
Ya adam smoke atıyor, içinden geçiyor. Bir bakıyorum önüme geliyor direkt.
Evet, taarruz patlatmaz lazım.
Sıkıntı yok, tamam ya.
O yüzden ben yakın alalım dedim de alamadık ilk önce.
Yakına da güzel bomba atıyorlar. Neyse ya yapacak çok.
Bu kim taarruz be?
Tek yemedi bir tanesi. B2. Gördüm.
Biz açılmış olabilir ha.
Sal Mehmet.
Kısa yakın var mı?
Traktör arkası abi.
B site yedi.
Açıkta açıkta.
A boş.
A girdik. Traktör arkasına bakın da.
Yok. Yok yok.
Öldürdüm abi onu.
Yok. Ne var mı?
Sol içi bomba yedi.
Mid. Mid var mid.
Tamam.
Kurdunuz mu?
Bomba atacak.
Kur kur. Bomba atacak ama.
Atsın, sıkıntı yok. Canım elle.
90'da bende var.
Bomb planted.
Göstermeyin.
Site'ı boşalttık. Helal.
Kururum ben.
Helal abi. İşte bu.
Gladio win.
Helal.
Plant and explode the bomb.
Bak, bu kimse çok dikkatimi dağıtıyor bak.
Yedi mi? Yedi mi? Vurdunuz mu? Helal
Helalsin.
Ben vuramadım.
Kısa iki tane yedi.
Serkan abi. Kısa yedi mi?
Kısa yedi iki tane. Açılır.
Tamam bekle.
B kapıda yedi bombamı iki tane.
Kısa yakın var mı?
Bekle bakıyorum şimdi.
Var abi.
Kısa yakın yedi bombamı.
Öldü kısa yakın mid var.
Helal.
Boşa gitti bomba.
Side olabilir. Side
Helal.
Kısa mid öldü.
öldü.
Mid'de.
İyi bakıyorsunuz ha.
Tamam mid bende.
Kapıda.
Çok iyisin lan Mehmet.
Gladio win.
Helal.
Eyvallah.
Mehmet hile açmış.
Ya bu
Kanka şu midden tarıyorsunuz ya, şu aşağıdan falan tarayın madem tarıyorsanız.
Plant and explode the bomb.
Kesemiyorum ben.
<laughs> Bunu da paylaş.
B1.
1 B gördüm.
Ben de.
arkadaşlar yediremiyorlar.
Bunu da paylaşın diyorum.
Oynayamıyorlar. Böyle anca laf yapıyorlar.
Hileli olduğumuzu biliyorlar mı? B1 ha bu arada.
Aa, kısa yakın.
Ersel L.
Ben B oynayacağım. B'ye dönün siz de ufak.
Birisi de var.
B30. B33.
Zeytin abi, zeytin.
Geliyor yakına.
Ay geldi kısa.
Kısa. Zeytin de bekliyor kesin.
Yavaş oyna.
İsmail uzuna geliyordu bir tanesi, dikkat et.
Helal.
Helal.
MR6 öldü kısa.
Evet.
Geldim yanına abi.
Kızın 33 canı var. Uzunda.
B değil mi?
Ben tüneldeyim üstüne.
Yok, B'deydi bu nerede ya?
Saklanıyordur ha. Şeye bak, site'e bak.
Hoppa abi.
Aldınız eli ya.
Hadi abi sizdeyiz, alırsınız.
Bomb planted.
Kısa başına bomba.
Buddy joined your channel.
Kırık kırık.
Kırağa bakıyorum. Bakıyorum ben.
Biriniz kapıya bakın ya. Tamam kapı.
Helalsin be.
Kırık öldü.
Tünel dikkat.
Tünel.
Tünel.
Helalsin be.
Adam.
Gladio win.
Buddy left your channel.
Abi benim emojim. <laughs>
<laughs>
Evet, atma kısaları.
Tamam.
Secure the bomb sites.
Direkt kısa gidiyorum yakın.
Ağlama yatsana ya. Ağlama oyununa bak.
Evet.
Ersel 8 can var.
Yediremiyorlar. Hala da boş yapıyorlar. Böyle çoluk çocuklar var ya.
Çöp öldü.
Helal mid var. Kısa başa.
Kısa başı.
Bir daha var.
Kısa, çöp. Çöp.
Şöyle.
Midinde bomba atabilir A'ya. Xbox.
Nasıl Xbox?
Xbox kesiyorum.
Uzun var.
Xbox yok oğlum.
Abi bu adam yakın ya burada.
Arkasında mı?
Var var, duydum ben.
Aklım çıktı abi, o nasıl bir atlama.
Uzun mu var?
Var var, bir tane var.
Yemin ediyorum.
<laughs>
Arkayı kapattım.
Şu Şahram
Aa, mid
Kısa başı.
uzunda.
geldi. Kısa, alt tünel geldi. Kısa geliyor. Burak seni keserek geliyor. Kısa geliyor. Oynamanız lazım.
Tight girdi, tight girdi.
Oy helal. Site girmiş.
Evet, A'da.
Kurunca vurursun ya.
Abi vurun şunu, acımayın ya.
Koşun A'da.
O ne? Aa.
Çok iyi.
Eline sağlık.
Elinize sağlık.
Abi şimdi bak lobiyi izle, lobiyi. Lobi nasıl karıştırıyorum. <laughs> Evet. Çocuk çocuklar. Bir daha iz bırakanları hafife almayın lütfen. Hadi bakayım.